Lezzetli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Domates çorbası nasıl hazırlanır? Püf noktaları nelerdir? Tam ölçüsü ile kolaylıkla yapabileceğiniz kıvamında bir domates çorbası hazırlayacağız. Gelin bu muhteşem çorbanın yapılışına birlikte geçelim. Domates çorbamız için gerekli olan malzemelerimiz: 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 tepeleme yemek kaşığı unumuz olacak, 1 yemek kaşığı domates salçamız, 5 adet rendelenmiş domatesimiz var, 4 su bardağı su ilave edeceğiz, yarım su bardağı sütümüz var, tuz kafi miktarda, karabiber ve baharat dilediğimiz gibi ilave edebiliriz. Bunun yanında daha önceden rulo tost ekmeği, yani tost ekmeğinden rulo börekler yapmıştık. Bunun kenarı vardı. Kruton olarak, yani kıtır ekmek olarak da üzerine nane ve zeytinyağı ile bu kıtır ekmeklerimizi tavada kavuracağız. Üzerine hazırlayacağız. Çorbamızın üzeri içinde bir miktar rendelenmiş kaşarımız olacak. Evet sevgili dostlar, çorbamız için 2 yemek kaşığı sıvı yağımız vardı. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Evet, 1 yemek kaşığı tereyağımız vardı. Tereyağımızı da ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı tepeleme unumuz vardı. Tereyağımız bir miktar eridikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun birazcık kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unumuzun bir miktar kokusu çıktı. Biraz pembeleşti. Hemen salçamızı, 1 yemek kaşığı salçamız vardı. Salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızın bir miktar ekşiliği çıkıncaya kadar, kavruluncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Domatesimizin bir miktar ekşiliği çıktıktan sonra, bir miktar böyle kavrulduktan sonra salçamızın domatesimizi 5 tane rendelemiştik. Rendelemiş olduğumuz 5 adet domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimiz bir miktar kavrulacak, bir miktar ekşiliğini atacak. Bu sürede yavaş yavaş karıştıracağız. Evet sevgili dostlar, domateslerimiz başladı fokurdamaya, bir miktar kavruldu, ekşiliğini attı. Arkadaşlar ben bu domateslerin kabuğunu soyarak rendeledim. Ortalarından bölerek rendeledim pratik olsun diye. Dilerseniz bunları kabuğuyla doğrayıp daha sonra blenderdan da geçirebilirsiniz. Ama böylesi daha iyi. Hiçbir kabuk girmiyor içerisine. Şimdi 4 bardak suyumuz vardı. 4 bardak suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz çorbamıza.
4 bardak su ilave ettik. Kaynamasını bekliyoruz. Çorbamız kaynar iken biz de krutonumuzu, çıtır ekmeğimizi üzerine hazırlayacağımız ekmeğimizi hazırlayabiliriz, yapabiliriz bu esnada. Evet sevgili dostlar, bir tarafta çorbamız yavaş yavaş kaynarken bir taraftan tavamızı ocağımıza aldık. Yaklaşık bir paket tost ekmeğinden yapmış olduğumuz rulo böreklerin kenarı için ben bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı kullandım. Zeytinyağımız bir miktar ısınmaya başlayınca ekmeklerimizi yağımıza alıyoruz. Yağımızda bir miktar ekmeklerimizin hepsinin güzelce zeytinyağına ulaşması için güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı nanemiz var. Nane domates salçası, domates çorbasına çok yakışan bir baharat. Üzerine bir miktar, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum ekmeğimizin. Ve karıştırmaya devam ediyoruz zeytinyağı ile birlikte kruton ekmeğimizi. Domates çorbamız kaynamaya başladı. Yaklaşık bir 5 dakika kaynatıyoruz. Bu esnada da kruton çıtır ekmeklerimiz kavrulmaya devam ediyor. Çıtır çıtır olsun istiyorum üzeri için. Evet sevgili dostlar, 5 dakika kadar çorbamız kaynadı. Şöyle yarım bardak sütümüz var idi. Çorbamıza sütümüzü ilave ediyoruz. Süt olmayabilir, krema olabilir, süt olabilir. Çok takılmayalım. Krema olursa biraz daha yoğun olur. Süt burada lezzet vermek, domatesimizin, salçamızın ekşiliğini almak ve domates çorbası da çok yakıştığı için biz ilave ettik. Dilerseniz hiç süt de koymayabilirsiniz, krema da koymayabilirsiniz. Bu size tamamen size kalmış. Çorbamız bu şekilde 5 dakika daha kaynadıktan sonra servise hazır. Evet sevgili dostlar, çorbalarımız hazır. Çorbamız şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gayet yoğun, akışkan çorbalarımız gayet güzel. 4 su bardağı 200 mililitreden oluşan bardak ölçümüzdür. Suyumuz tam uygun geldi. Bunun üzeri için rendelenmiş kaşarımız var. Bir miktar rendelenmiş kaşar İlave ediyoruz. Dilerseniz bir de böyle denemenizi istiyorum. Tane kaşar. Küp küp doğranmış tane kaşarlar atın. İnanın tane kaşar da çok yakışıyor. Ayrıca krutonumuz var. Krutonumuzu da daha önce yapmış olduğumuz rulo böreğimizin kenarlarını almıştık. Zeytinyağı ve nane ile kavurduk. Çorbamızın üzeri için krutonlarımızdan da bir miktar atabiliriz. Ne kadar arzu edersek. Buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. İftara az kaldı. Umarım beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Hayırlı Ramazanlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.